videomda PUBG Mobile Lite'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar başka bir modla Ambar bölümüyle sizinle beraber karşınızdayız arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Başlaya basıyoruz hemen.
Yanında ben varım Efe.
Öbür yandan da
Merhaba.
Merhaba, ben de varım arkadaşlar. Beni hep tanıyorsunuz, bazı oyunlarda varım. Bazı oyunlarda da yokum yani.
çoğu bizim takım bebek. Hepsinden güçlü. Allah, hepsinden güçlüyüm. Tek bir şunla ve şunda. Yenildik. Kesinlikle yenildik arkadaşlar. Bizden güçlüleri şu an.
Vallahi böyle saklansan sen vallahi bu turda hep yenersin. Ben bir saklanma yeri biliyorum. Size bana geldiğinde ben şey yaparım. O yeri saklanırım.
Şurada oyunlar şey yap. Haritayı takip et.
Biliyorum zaten harita bu.
Ne işte.
Abim hep diyor, hep yolu biliyor.
Oraya bak, nerelere gideceğini öğreniyorsun.
Onlar biliyorum sadece böyle bir yer, ev yerleri var. Şimdi arkadaşlar mermi boşa harcamamamız gerekiyor. İlk silahımıza bir bakalım şu anda. Silahımız hangi şekilde? Doğmadık gittik be. Hadi.
Bu kadar bekleme süresi yok yani.
Biliyiz. Çabuk başladı oyun. Hızlı süresi M762 çok iyi bir silah. Onu alalım, bir de Kar 98 alalım.
Almamışsın silah.
Bahane konuşmanı açıkla.
Açık açık.
Suriyeliler ne yapıyorsun?
Açık şaka yaptım, açılmıyor.
Nasıl?
Açılmıyor lan. Hadi. Şuna giderek öldü. Allah o neydi la? Ana arkadaşlar ya.
Ben o silahı bileyim. O silah çok güçlü.
Kar 98'e vurdu adam. Lan arkadaşlar herkes bizden güçlü. Hiç bile şey almadı hala.
A5 leş aldın.
Yok, 5. Toplam 5 leş almışız. Herkesin toplam.
5'e 5.
Kolu öldük adam.
5.
Dürbün var. Şuradan sıkacağım. Birazdan geleceğim.
Hadi oğlum. Aa, biz yendik onları.
Evet, hem de gidiyoruz.
Yeniyiz.
Ama takım olarak saldırırsak gidemeyiz tabii ya. Bunlar hangi silahlarla vuruyor? Bizim MZ6 ile vuruyor. Ha, vuruldu.
Oyun zor.
Öldürdü Allah. Bomba geldi.
Bomba at.
La görmedim.
Sen de bombası sık adamlara.
Ha, bomba atmayı sevmiyorum. Ya, bu ambar bölümünde zor adamlar oluyor ya.
O da doğru. Şimdi bak. Yanında birisi.
Bunu vurmama kesinlikle bunu vurursun. Aa, her yerde saldırmayın arkadaş ya.
O da doğru ya. Bunlar her yere sen saklana saklana git.
Baban gelir bakayım.
Ama sen
Ne olmuş ki o gelirse? Oo. Evet, devam edelim. 1-11 mi? Ne oldu la?
adamlar yenileceksiniz. Bilin.
Yenileceğiz tabi ya. Bizim adamlar iyi oynuyor. Ben oynuyorum. Zor bir leş aldık la. Ama o da iyi bence. Kaçmalı plan yapıyorlar.
Bu yapacağız şimdi sana.
Tabi yenerler oğlum. Ben şov yapmazsınız öyle tek başıma yetişeyim lan size.
Şov yap.
Yapamayayım işte kaçıyor.
Çok güzel şov yaptı.
Oğlum canım var.
Canınız olmasaydı yapardım bu şovu.
Evet, ne hepsi.
Ben buradan kaçayım. <laughs> Bomba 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 bomba. Vurulduk yine. Nereye kaçtın lan? Sen öldüremeyeceksiniz lan. Ne dedim lan? Leş bana gelmedi.
Birisi sıktı senin adamından.
İyi oğlum ya. Sen kahverengi adam. Değişik bir adam ama. Yine bomba ya. Gıcırtılı bomba.
Kaç oradan. Sen takım.
Bizim takım yerinde niye oynuyor?
İtal orada bir silah var.
Biz geçik onlara.
Evet geç. Hemen de bombayı gömüyor. Öldüm. Ana o beni öldürdü yine. Kara 98.
La gar 90
Bu eşek ne burada bekliyor?
atla Rus sağ Rus.
Sen kaçıncı bilesin?
Evet biz bir leş daha kazandık.
Bence konuşmayı açma.
AVM.
Konuşmayı açma. Konuşmayı açınca şey.
He. Kapatayım. Bombası. Şimdi aldım lan. Allah Allah. AVM böyle saldırılar deneme dedim. AVM mi almadı işi?
Ama AVM'ydi.
Evet doğru. Alsaydı onu öldürüp tekrardan AVM koyardı. Ses demek ki sesi kapatın. Öyle bunlar şekilde ben bilirler ya.
Sıfır leşim var. Hayır.
Allah.
Değil mi burada?
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.
Gel şuraya.
Görüşürüz. Bay bay.